Herkese merhabalar, ben Ebru. Umarım çok iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk, sağlık, aşk enerjisi her daim üzerinize oluk oluk akıyordur. Akmaya devam ediyordur inşallah. Evet, bugün iki deste halinde kartlarımı hazırladım ve açılım konumuz aklımdaki kişiyle alakalı bilmem gerekenler. E, detaylı bir açılım olacak. Ayrıysanız e, bu soğukluk bitecek mi? E, birlikteyseniz ilişkiniz nasıl gidecek? Yani bununla ilgili e, artık kendinize uyumlarsınız. Ben e, yorumlamaya çalışacağım. Ayrılar da dinleyebilir. Hali hazırda ilişkide olanlar da dinleyebilirler. Sizi bu ilişkide neler bekliyor? Yani bununla ilgili bir açılım olacak. Şöyle odaklanıp seçebilirsiniz. Birinci deste yeşil kabak. İkinci deste de sarı kabak olacak. Şöyle. Hangine ilk çekiliyorsanız o sizin için her zaman doğrudur. Eğer bir desteği dinlerken uyumlanmadıysanız mutlaka ikisini de, yani ikinciyi de diğerini de <laughs> dinleyebilirsiniz. Birinci deste ve ikinci deste. Evet, şöyle bırakıyorum. Benden özel açılım, özel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz elli dört yüz elli sekiz on dört on sekizden bana yazılı olarak WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. E, İkizalev Tarot Instagram adresimden D M yoluyla da ulaşabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Dedikten sonra <laughs> e, bir de şöyle bir şey hatırlatacağım. Şimdi tabii e, biliyorsunuz ki biz karma ödüyoruz, bir tekamüldeyiz, buraya boşuna gelmedik. Yani yiyelim, içelim, evlenelim, çocuk yapalım, üreyelim, ölelim diye gelmedik. Her birimizin bir tekamül e, süreci var. Karma borçları var. E, karmalar yaratabiliyoruz maalesef e, yaşadığımız sürece. Şimdi bunlarla ilgili ben bir çalışma yaptım. Bir workshop hazırladım. Dönüşüm workshop. E, kişiye özel atıyorum Telegram hesabından. üç hafta boyunca haftalık çalışmalar atıyorum. E, bunun içerisinde ilişki şifalandırması, anne baba ataları, işte e, gerçek diğer yarınızı hayatınıza nasıl çekebilirsiniz, e, şans, mutluluk, Afrodit enerjinizin aktif edilmesi, para, e, bolluk, bereket enerjinizin aktif edilmesi, e, işte çakra dengeleme, özdeğer, öz sevgi, özgüvene gelme gibi gibi birçok e, olumlu dönüşümü içeren bir çalışma. Dilerseniz bununla ilgili de benden bilgi alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi grup çalışması yapmıyorum. Kesinlikle herkese kişiye özel kodluyorum ve kişiye özel atıyorum. Ee, bundan da faydalanabilirsiniz. Çünkü biz iyileşmeden, biz dönüşmeden e, karşı taraftan hiçbir şekilde e, yani iyi sonuçlar alamayabiliriz. Hani ilişkinizde özellikle işte aynı senaryolar yaşıyorsanız, gelgitler yaşıyorsanız vesaire vesaire, hayatınızda hep aynı olaylardan sınanıyorsanız e, bu çalışmayı almanızı kesinlikle tavsiye ederim. İşte e, anne baba atalarıyla alakalı eğer e, sorunlar varsa ve sizin hayatınızda bunlar her zaman problem çıkarıyorsa, işte çakralarla alakalı vesaire, bunlarla ilgili hem esma çalışması hem meditasyon çalışması hem günlük olumlama sayı sekansı gibi çalışmalar yer alıyor. Bilginiz olsun deyip ben başlamak istiyorum. Şöyle e, birinci deste, yani yeşil kabağı seçen gönül dostlarım, hadi bakalım. Neyi bilmeniz gerekiyorsa İnşallah benim rehberliğimle en doğru bilgiyi zamansız zamana ve kolektifin hayrına niyet ederek alıyorum ve açılımıma başlıyorum. Hayrınıza olmasını da diliyorum inşallah. Tabii ki de ne gelirse onu yorumlayacağım. Ee, açılım konusu tabii evet önemli ama burada da ne gelirse ben onu yorumlamak zorundayım. Bilginiz olsun. Hı hı, güzel. Evet. Şimdi yerime sığamadım ben yine. Şöyle koyacağım. Şöyle alayım bunu. Hı hı. Evet, bu ilişkiyle sizi bekleyen durumlar, aranızda soğukluk varsa neden soğukluk var ya da bu soğukluk bitecek mi? Ee, ayrılık sebebiniz nedir? Yani ayrılık sebebiniz nedir derken ayrıldınız, ee, tekrar bir barışma olacak mı? Bu sebep dağılacak mı ortalıktan gibi gibi böyle detaylı kartların <laughs> verdiği e, durumlara göre inşallah rehberlik vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle burada e, birazcık özlem, özlem ve özlem kokuyor diyeceğim. Çünkü e, burası ayrılmış belli. Çünkü e, çok fazla e, iki tarafında derin düşüncelerde olduğunu söyleyebilirim. Kurban psikolojisinde olduğunu söyleyebilirim. Eli kolu bağlı olma durumları var. E, içsel olarak cevap bulamadığı durumlar var. Özgür iradesini kullanamadığı durumlar var. Ve e, bir türlü birleşme yolunda adım atılamamış durumlar var. Evet, bu ilişki koşulsuz ilişki, yani koşulsuz gerçek aşkı barındırıyor. E, gerçekten iki tarafın da sevdiğini düşünüyorum. Fakat burada nedense bir belirsizlik, karar verme korkusu, e, Yani bir taraf bir korkaklık çalıştırıyor olabilir. Bu siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Ee, burada birazcık tercih edilme ya da tercih konularında gelgitler var diyebilirim. İki tane dünya kartı çıkmış. Ee, bu buranın tekrar birleşmesini bize söyler. Yani burada her ne sorun varsa, e, hayal kırıklığı, işte e, yalnızlık, yavaş giden bir ilişki durumuydu, bitti. Evlilik vardı bir tarafın, bir tarafın yoktu. E, böyle sorunlar vardı. Evlenip ayrılmış oldunuz, işte karşı tarafın ailesi kabul etmedi gibi gibi, yani siz kendi durumunuza göre lütfen e, uyumlayıp alın. Burada en nihayetinde ayrılmış da olsanız ya da ayrıl barış bir ilişki de söz konusu olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani burada on off durumunuz çok fazla olabilir. Ama bir şekilde ne kopabiliyorsunuz ne devam edebiliyorsunuz. Yani burada aranızda e, üçüncü kişi, üçüncü durum, fareler işte e, ya da kararsızlıklar, bir yol, yön alamama, yol bulamama. Yani bir şekilde işlerin böyle e, hep zorlaştığı ve hep yalnızlığa doğru gittiğiniz, derin düşüncelere daldığınız, yalnızlık enerjisi artık istemediğiniz, artık bu ayrılıklar bitsin, ee, ben artık net güzel cevaplar almak, hani şey yol almak istiyorum, birleşmek istiyorum, artık e, somut adımlar istiyorum dediğiniz bir nokta. Biraz burada bağımlılık çalıştırdığınızı da söyleyebilirim beni dinleyen taraf. E, bu bağımlılıklardan kurtulabilirsiniz. Yani o kişiye sanki hani başka hayatımda hiç kimse olmayacak, İşte ben o kişiden başkasıyla yapamam vesaire dediğiniz noktada olma ihtimaliniz de yüksek. E, bunu bırakmanız gerekiyor birazcık. Çünkü bu sizi yavaşlatıyor. İlişkinizde de yavaşlatıyor. Bir blokaj, bir engel koymasına sebep oluyor olabilir. Uyarı şeklinde burada verdi. Bilginiz olsun. Kendinizi yenilemeye açmanız gerekiyor. Ee, evet, bu ilişkide çok azimli, kararlı, e, ne hata yaparsa belki de kabul eden taraf oldunuz ama artık bir şeyleri yenilemeniz, dönüştürmeniz gerekiyor. E, çünkü artık birazcık kendinize değer vermeniz, kendinizi şifalandırmanız gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi burada e, keskin bir karar alınacak. Yani bu aşikar. Yani burada verilen emeğin karşılığını alabileceğinizi söyleyebilirim. Kalıcı bir çözüm bulacağınızı söyleyebilirim. Bu ilişkiyle siz bir olma isteğindesiniz zaten. Yani bunu da e, söylemek istiyorum ve her ne durum varsa eskiden işte e, size kandırdığı, maske taktığı, yalanlar söylediği, ikiyüzlülük yaptığı, yüzeysel hani böyle e, yüzeysel baktı her şeye. Daha derinlemesine bakmadı bu ilişkiye belki de aklınızdaki kişi.
Ee, burada birazcık daha farkındalık var. Yani o bir şeyleri öğrenmeye geçmiş. Ee, bu e, belki de platonikti, karşılıksız bir aşktı ve e, sizi bir türlü fark edemedi. Ama artık bir şeyler kalkacak. Burada engeller, engellenen durumlar işte e, kalkacak diyor. Yani bir şeyleri daha sükunetli bir şekilde yaklaşacaksınız. Daha böyle iki taraf için de söyleyebilirim. Siz de olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir. Biraz daha duygularına güvenecek karşı taraf. Ee, biraz daha böyle hani size yönelecek diye düşünüyorum. Çünkü arada bir üçüncü kişi de olabilir. Olma ihtimali yüksek. Eğer böyle bir durum varsa belki evlilik, belki bir ilişki, işte belki bir nişan vesaire vesaire. Yani bunu kendinize göre alın dediğim gibi. Burası da şifalanıyor. Yani üçüncü kişi durumları varsa aile de olabilir bu, illa e, ilişki gibi düşünmeyelim. Üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, para, parasal durum varsa bunlar hepsi şifalanıyor. Burada bir şifa enerjisi çalışıyor. Hatta ve hatta e, bu kişiyle tekrar böyle e, bir toplumda, bir toplulukta ya da bir dışarıda e, tesadüfi görünen olaylar şeklinde de tekrar bir araya gelebilirsiniz ve tekrar bir e, orada hani o içinizdeki aşk e, parlayabilir. Ama e, olası gelecek durumunda baktığımda gerçekten bu kişi bir şeyleri düşünecek, önüne e, koyacak. Yani hani bir şeyleri önüne koyacak, diyecek ki ben ne yaptım, ne ettim, e, hatalarımı kabul ediyorum, yanlışlarımı kabul ediyorum, ona haksızlık ettiğimi kabul ediyorum ve onu çok beklettiğim için artık ona güzel adımlar atmamın zamanı geldi. O yüzden keskin kararlar alacak bu kişi. Ee, bir affetme enerjisi var burada. Yani içinizde e, zihninizin artık biraz daha susacağı, daha kalp odaklı, daha böyle duygu odaklı bakacağınız, e, kendinizi özgürleştirmek istediğiniz durumlar olacak beni dinleyen gönül dostlarım için. E, affedin diyor. Yani burada affedin. Durumları affedin, kişileri affedin, kendinizi affedin. Bir şeyleri affetmeniz gerekiyor ki bir şeyler dönüşsün, değişsin. Ee, ve bir şeyleri daha çok güvenebilin. Hani duygularınıza güvenmek olabilir, başka bir şey olabilir. Burada güvenin diyor. Ve kaygılanacak hiçbir şey yok. Ee, kartıyla burada çok fazla güven teması da var. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Ee, çok çok güven ve özgür irade çıkmış. Ee, bir şeylere güvenmiyorsanız gerçekten hani e, bir şeylere güvenmeniz gerektiği artık. Hani çabaladınız artık bırakın diyor yani evren. Hani bir şeyleri çabaladın, çabaladın, çabaladın. Ee, bunu daha fazla devam etme. Daha böyle sevgi dolu duygu enerjisine geç. Ee, biraz zihnini sustur ve olası gelecekte zaten senin için melekler yardım edecek. Ee, Dediği bir e, nokta burası diyebilirim melek mesajı e, kartlarımızda da. Yani demem o ki toparlayacak olursak burada e, yeni bir eve taşınacak olabilirsiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Ya da e, birlikte bir barışma olacak ve siz bir dünya evine girecek olabilirsiniz. Yani artık bir somut adımla gelecek belki de aklınızdaki kişi. Ve e, burada çünkü keskin kararlılıklar, kalıcılık var, ev var, haneyle ilgili durumlar var. Belki haneyle durum, e, ilgili durumlarda yani gün yüzüne çıkacak mevzular olabilir. Aynı eve çıkacak olabilirsiniz. Siz farklı bir yere taşınacak olabilirsiniz. O sizin yanınıza taşınacak olabilir gibi gibi e, bunu çoğaltabiliriz. Ama hane ile ilgili gelişmeler, kalıcı çözümler, olumlu çözümler olacak diyebilirim. Yani burası olumlu olacak, onu söyleyeyim. Her ne olursa olsun, barışma, ev tutma, işte vesaire, her ne olursa olsun burası çok güzel, olumlu ve kalıcı olacak Allah'ın izniyle. Tabii ki de Yaradan her şeyi bilendir. Biz sadece öngörü yaparız. Olası gelecek şeklinde konuşuruz. O yüzden e, lütfen bunu böyle dinleyelim ve böyle alalım, kabul edelim. E, hayaliniz zamanla çok kırılmış e, ama bunlar bitiyor. E, içinize döndüğünüz, her iki tarafın da içine döndüğü, farkındalıkta olduğu, artık bir şeyleri daha net çözümlediği e, noktadasınız. Artık kafa karışıklığına yer vermeyeceksiniz. Kafanızın karıştığı durumlarla ilgili çözümler bulacaksınız diyebilirim. Çok beklemiş bir ilişki görüyorum burada. Çok beklediğiniz artık bu e, evrelerin güzellikle sonuçlanacağını, mutlulukla sonuçlanacağını e, ve elde edeceğiniz her şey sizin hayrınıza olacağını söyleyebilirim. Bunlar ya karma ödediğiniz dönemler ya e, işte toyluk dönemleriniz vesaire, her ne olursa olsun bu ilişkide tekrar bir şifa enerjisi, tekrar bir birleşme enerjisi kesinlikle var. Ama çünkü dünya kartları var, yani onu da söyleyeyim. Ama e, dediğim gibi burada E, karar verilmesi gereken bir konu var. Bu kararı verecek kişi ya sizsiniz ya karşı taraf. Bu karar ne olursa olsun her şekilde hayrınıza olacak. Bütüne bir bakımdır. Herkes kendine uyanını alsın ve kabul etsin. Uymayanları evrene iade etsin. Birinci deste için söyleyeceklerim bu kadardı. <laughs> Güzel kalbinizden sevgiyle öpüyorum. Dilerim evrenin bütünü ve sizin hayrınıza olacak şekilde kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa hayatınızı en doğru zamanda ve en güzel şekilde sirayet etsin. Hoşçakalın. Evet, şimdi hemen şurayı hızlıca bir topluyorum ve sarı kabağa geçiyorum.
Evet, şöyle koyalım. Ve sarı kabağı seçen gönül dostlarım, sizin için mesaj neymiş bakalım bakalım. Hadi bakalım, hayrınıza olmasını diliyorum. Benim rehberliğimle ne duymanız ne bilmeniz gerekiyorsa inşallah en doğru şekilde de bilmenize niyet ediyorum. Şöyle koyalım. Aa, burası ruh yolculuğunu e, verdi. Bilginiz olsun. Yani hepiniz için geçerli değil tabii ama e, burada bir ruh yolculuğunda hissettim ben. İkiz alev, ikiz ruh, ruh eşi yolculuğunda e, olma ihtimaliniz yüksek. Sevgili ikinci deste. Çünkü burası çok bunu verdi yani. Onu da söyleyeyim. Ya da çok çok uyumlu bir ilişki de olma ihtimali var. Evet, bakalım neyi bilmeniz gerekiyorsa, neyi duymanız gerekiyorsa ilişkinizle alakalı. E, ayrılık varsa ayrılık bitecek mi, soğukluk varsa ya da sorunlar çözülecek mi gibi gibi artık siz e, kendi ilişkinize göre alın. Ben kartların çıktığı şekilde yorumlamaya çalışacağım. Neyi bilmeniz gerekiyorsa inşallah onu size rehberlik etmeye e, özen göstereceğim. Şimdi burası dediğim gibi bir ikiz alev, ikiz ruh, ruh eşi yolculuğunda olma ihtimaliniz çok yüksek. Çok uyumlu bir ilişki olma olasılığı çok yüksek. Ama ve lakin. <laughs> Burada birazcık açıkçası köklenmeyle ilgili sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Kök çakranızda problemler olabileceği gibi belki de bu ilişkinin bir şekilde size birazcık acı çektirdiği ya da zaman içerisinde hani böyle yıkımlar yaşadığınız, yani unutamadığınız, asla unutamadığınız bir kişi, aklınızdaki kişi, burası da ayrı. Şu anda böyle çok birliktelik göremedim burası içinde ama ya da birlikteyseniz bile yeni bir yıkımdan çıkmışsınız da diyebilirim açıkçası. Çünkü yeniden başlangıç var. Burası içinde var. Çok güzel bir teklifle geliyor ama zamanında geçmişte çok hissizleşmişsiniz. Yani bu ilişkiyle alakalı şu anda da olabilir bu. Herkesin enerjisi değişiktir. Yani bu dediğim gibi siz uyan şekliyle alıp kabul edin. Bir hissizleşme olmuş bu ilişkide ya da olacaktır. Yakın bir zamanda, şimdi de olabilir. Dediğim gibi bir hissizleşme, ne yapacağınızı bilememe, bir köklenememe, E, bir şeyleri zamana bırakma, aileyle ilgili problemler varsa bununla ilgili problemleri belki zamana bırakma, İşte evlilik durumları varsa bunlarla ilgili zamana bırakma gibi e, durumlar var. Ama burası diyor ki o sizin gerçek aşkınız. <laughs> E, gerçekten çok güzel. Çünkü geçmiş e, yaşantınızın hayatınızdaki olan biri belki de bu sizin karşınıza çıkan aşk. Ama burada iki tane imha kartı var. Yani yıkılan kule kartı var. Bir şeyler burada yıkılmış ya da yıkılmak üzere ya da e, çok daha taze yıkılmış olabilir. Yani sanki biraz öyle hissediyorum. O yüzden üstüne basa basa söyledim. E, ama burada birazcık daha böyle çok tutkulu bir aşk. Bu arada onu da söyleyeyim. Burası çok tutku içeriyor. Yani gerçekten o kadar güzel bir uyum var ki burada. Hani yıldız kartı, azize kartı, kupa ikilisinin gelmesi zaten e, diğer kartlar da aynı şekilde. O kadar güzel e, şefkat, güven, uyum e, vesaire vesaire, yani anlatabiliyor muyum? O kadar güzel ki hani birbirinizden asla kopmak istemediğiniz bir ilişkiden ayrılmak zorunda kalmış olma ihtimaliniz yüksek. Ama e, burada bir şeyler belki size sır olarak gizlenerek bir şeyler e, çözümlenmemek üzere, yani belki de hani e, sizi çok incitti, kırdı, üzdü ama bu, bunların e, sona ereceğini söyleyebilirim. Evet, burada bir yıkılan kule var. Bu ilişki bir yıkılmış ya da yıkıma uğrayacak. Buna dikkat edin. E, ama tekrardan yeni başlangıçlar tazelenip bir araya gelme ihtimaliniz çok yüksek. E, bir şeyler burada tesadüfi görünen şekilde olacak sizin için. Anda kalmanız çok önemli. Tekrardan hayatınızda e, acı çektiğiniz bir dönemde olabilirsiniz ama bu acı son bulacak, bitecek. Tekrar sizin farkınıza varacak. Siz onun farkına varacaksınız. Ve ne kadar uyumlu olduğunuz, ne kadar birbiriniz için yaratıldığını ve aranızda belki de bir sözleşme olduğunu ve bu sözleşme için tekrar bir araya geleceğinizi söyleyebilirim. Ne zaman? Tabii ki ilahi bir zamanda olacak bu birleşme ama Allah'ın izniyle olacak mı? Kesinlikle olacak. Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Biraz daha içinize dönüp ee, biraz daha böyle iyiliğe, biraz daha böyle serbest bırakmaya, biraz daha belki kök çakra şifalanma çalışması yapmaya, iyi, kişisel iyileşmeye, mutluluğa hani adım atmaya, meditasyonlar yapmaya, daha dingin, daha güçlü, daha huzur, daha güvende, tereddüt ettiğiniz her ne varsa bunun köküne inip bunu bitirme olasılığı e, sizin için çok hayırlı olacaktır. Tekrar şans ve e, bu ilişkide e, tekrar o canlanma olacak mı? Kesinlikle olacak gibi duruyor. Her şeyi bilen Yaradan'dır. Biz sadece öngörürüz, yine söylüyorum. E, bu bir öngörüdür, enerji okumasıdır.
E, tamamen enerji sizin için ne zaman hayırlı olur bilemem. Zaten tarotta bir zaman yok ama hani bunu ona göre lütfen dinleyip alın. İşte ay bende olmadı oldu falan filan demeye gerek yok. Herkese e, özel hani bir açılım, e, özel gibi düşünmeyin. Yani bu kolektife bir açılım. Bazen böyle insanlar gerçekten üstüne alınıyorlar. Siz uyanı almaya çalışın lütfen. Hani herkes uyanı almaya çalışsın. Herkes faydalansın inşallah. E, hepinizin hayrına olması için zaten bu açılımları yapıyorum ben. İnşallah öyle de oluyordur zaten. Hani herkes böyle e, hak ettiğini alsın. Evet, mesleki değişimler e, olabilir gündeminizde. E, daha böyle iyiliğe yöneldiğiniz, daha güçlü hissedeceğiniz dönemler sizi bekliyor olabilir. E, bir sonraki adımı atmak için belki de farklı bir ülke, farklı bir şehirde yaşıyor olabilir e, aklınızdaki kişi ve bununla ilgili e, belki bir çözüm bulunacak. E, hayallerinizin hani gerçekleşmesi için belki işbirlikleri yapacaksınız. Onunla veya başka bir e, durumla alakalı ama bir şeyler sizin hayatınızda ilerlemeye geçecek diyebilirim. Şükürler olsun. E, hayatınıza bu kişiyi beklerken bir kişi daha girme ihtimali yüksek. Fakat burada e, bence yani nacizane e, benim fikrim E, ve kartların da verdiği maymun iştahlı olmamak <laughs> gerektiği, birazcık akışta kalmak, anda kalmak, e, biraz şifalanma enerjisi çalıştırmak e, gerektiği çok önemli. Özellikle e, su grubu ve ateş elementi burçlardan hayatınıza birileri girecekse bence biraz daha düşünün derim. Çünkü burada e, bir şeyler kılık değiştiriyor artık. Yani bu ilişki şifalanma yönünde, e, ailesel sorunlar, evlilik sorunları varsa bunların çözümü yönünde sanki birazcık burada bir değişim dönüşüm var. Yani tekrar bir teklifle gelme olasılığı ve yeni başlangıçlar olma olasılığı yüksek bir ilişki gibi geldi bana. Özellikle de zaten ikiz alev ikiz ruh, ruh eşi yolculuğundaysanız burada e, kalıcı çözümler, birinci destemde de çıkmıştı. Kalıcı çözümler olacak gibi duruyor. Çünkü siz bu kişiye hayransanız bu kişi de size hayran. Ne kadar gizliyorsa gizlesin sizin e, bir şekilde yıldızlarınız, e, uyumunuz, e, aşkınız gerçek ve çok çok bir, yani birsiniz, teksiniz diyebilirim. <laughs> O yüzden burası e, nasıl bir ayrılıkta, nasıl bir yıkımda olursa olsun tekrar yeniden toparlanma enerjisine çok yakın olacağını da söyleyebilirim. İnşallah öyle de oldu diyelim. E, dediğim gibi kartlar ne verdiyse onu okumaya çalıştım. Bazen başlıkla uymayabiliyor. O yüzden hani e, affınıza sığınıyorum yani. Ama dediğim gibi ga- gayet de uyumlu geldi aslında. Ne bilmeniz gerekiyorsa, ne duymanız gerekiyorsa e, sanki kartlar ba- ya bence verdi. <laughs> Ve güzel de verdi. Çok olumlu da kartlar verdi. E, tabii ki zor süreçlerde verdi ama bunların iyileşmesiyle birlikte tekrar canlanacağınız da şükürler olsun yakın diyebilirim. Evet. Sevgili sarı kabağı seçen gönül dostlarım, sizin için de mesaj böyleydi. Dilerim evrenin bütünü ve sizin hayrınıza olacak şekilde kalbinizden, gönlünüzden neler geçiyorsa hayatınızı en doğru ve en güzel zamanda sirayet etsin İnşallah diyerek açılımımı sonlandırıyorum. Ee, güzel kalplerinizden sevgiyle kocaman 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 öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.